Karşımızda Kartal yuvası, Alamut Kalesi. İşte Hasan Sabbah'ın otuz dört yıl boyunca hiç çıkmadan yaşadığı kalesindeyiz. Evet, şimdi, şimdi terminale geldim. Kazvin otobüsü için bilet alacağım. Ama bugün de şanslı hava serin ha. İyi yani. Otobüsten indim, şimdi taksiye bindim. Ee, Alamut Kalesi'ne gidiyorum direkt. yüz, yüz yirmi kilometre değil mi abi Alamut Kalesi?
yüz yirmi on kilometre dəqiq bilmirəm, on kilometr o bir yanda elə elə yüz on dənə yüz iyirmi dənə axarı.
Ortalama tamam. yüz on. Tamam tamam abi. Ortalama yüz on yüz yirmi kilometre. İşte benzin alacağız. Ondan sonra Alamut Kalesi'ne doğru yola çıkıyoruz. Ee, abiyle yedi yüz bin tümen anlaştım. üç yüz elli T L. Beni götürecek, geri getirecek ve ee, bir saat, bir buçuk saat falan orada bekleyecek. Akşam yetişebilirsem de direkt Zencan'a geçeceğim. Biraz hızlı hareket etmeye başladım. Onu fark ettim. Kazvin merkezde kalmayacağım. Zencan'da iki gün kalırım diye tahmin ediyorum. Ee, tur beklediğimden hızlı geçtim. Sadece bir e, keşke dediğim bir nokta oldu. Yezd'de iki gece kalmak yerine üç ya da dört gece kalıp Tahran'da zaten bir gece kaldım. Bunu hesap edebilseydim, keşke biraz daha Yezd'de bir ya da iki gün daha fazla kalabilseydim benim için çok daha iyi olacaktı. Haricinde bir keşkem yok. Görmek istediğim, çok görmeyi istediğim dört yer vardı. Birincisi Tahtı Süleyman Tagap, ikincisi ee, Tahtı Cemşit Merdev Şiraz, üçüncüsü çöl kampı yapmak istiyordum. Dördüncüsü de Alamut Kalesi'nde görmek istiyordum. Bu dört şeyi çok fazla istiyordum. Üçünü yaptım. Şu an dördüncü için yoldayım. <laughs> Bu durum benim için çok güzel. Çok mutluyum bu konuda. Ee, çünkü bu dördünü de tamamlamış olarak döneceğim İran'dan inşallah.
Neçə yaş var on?
yirmi sekiz.
yirmi səkkiz.
yirmi sekiz abi aynen.
Bəs niyə toy eləmisən?
<laughs> Evlenirim abi, acelem yok. <laughs> Yaşım gelmiş değil mi? <laughs>
Biz İran...
Dağları tırmanmaya başladık. Elburz sıra dağlarını tırmanmaya başladık. Ee, Alamut Kalesi'nin yüksekliği iki bin metreymiş. Kazvin'in yüksekliğini bilmiyorum ama baya baya bir tırmanacağız ve hafiften hava da değişti. Hava da biraz soğur gibi oldu abi.
Bak ala gedək yuxarıya soyuq olacaq.
Buz gibi. Doğru doğru abi, daha da soğuk olacak. Bu çay Hazar Denizi'ne kadar gidiyormuş buradan böyle. Alamut Kalesi tam olarak şura.
Biz də neçə il bundan qabaq.
Alamut Kartal yuvası anlamına geliyormuş abi. Tam da e, isminin yakıştığı bir kale. Tam da Kartal yuvası gibi bir yerde. Evet, o meşhur Alamut Kalesi'ne vardık. Ee, şimdi tırmanmaya başladım. Arabayla gelinmiyor dibine kadar. Buradan böyle tırmana tırmana gideceğiz. Heyecanlıyım. <laughs> Çok istediğim yerlerden birini daha göreceğim çok şükür. Yol böyle. İşte karşımızda Kartal Yuvası, Alamut Kalesi. Alamut Kalesi isim olarak Kartal Yuvası anlamına geliyor. Yani şu kaleye bakar mısınız? Kale şu üst taraf hemen. Tam da isminin hakkını vermiyor mu? Alamut Kalesi. Tam biraz soluk soluğa kaldım. Aşırı eğimli bir yer gerçekten de. Arabayla şuradan geldik, şu ağaçları bıraktık. Buradan böyle şey yaptım. Yürüdüm. Ondan sonra buradan böyle tırmanıp ve kale yavaştan görünmeye başladı. Ee, gidiyorum. Bayağı bir yüksek. Şimdi kalenin üst noktası. Buradan böyle geçeceğiz kaleye. Şimdi tam kaleye varmadan Hasan Sabbah hakkında bildiğim şeylerden bahsedeyim.
Dünyanın ilk e, terör örgütünü, ilk suikastçı örgütünü e, yetiştirdiği söylenir. Selçuklu'da, e, başka devletlerde e, birçok e, suikasti planlayan, hazırlayan bir teşkilat. Tarihte gerçekten önemli bir kişi Hasan Sabbah ve bence e, internette de öyle yazıyordu ve ben de aynı şekilde düşünüyorum. Bu kale dünyanın en ünlü kalelerinden biriymiş. Bu kalenin temelleri beş yüzlü yıllarda Sasaniler döneminde atıldığı söyleniyor. Yani düşünün, Sasaniler bin beş yüz yıl önce burayı yapmış. Abi nasıl yaptınız siz burayı? Hangi akla mantığa hizmet? Yorulmadınız mı? Ee, bu kaleyi Melikşah e, zapt ediyor. Ele geçirmeye çalışıyor. Başarılı olamıyor. Daha sonrasında e, bu durumdan e, gaza gelen başka sultanlar, başka beylikler, başka komutanlar da burayı aynı şekilde zapt etmeye çalışıyor. Bu kaleyi fethetmeye çalışıyor ama başaramıyor. E, iki yüz elli yıl sonra Moğol İmparatoru Hülagü e, zapt etmeye geliyor burayı. E, bakıyor, işte aç bırakıyor, susuz bırakıyor. Ama içeride aylarca yetecek su ve e, yiyecek tedariği olduğunu anlıyor. Daha sonrasında kalenin alt tarafına, kayaların alt tarafına e, bomba döşüyor. Bildiğiniz dinamit döşüyor ve patlatıyor. O şekilde bu kaleyi ele geçiriyor. E, yoksa Hülagü de ele geçiremeyecekmiş ama tabii ki e, Moğollardan çok kurtulabilecek bir şey değil bu. <laughs> E, Hasan Sabbah e, Şiiliğin e, çok önemli olduğu, çok e, değer gördüğü bir aileden Kom şehrinde dünyaya geldiği rivayet ediliyor. Daha sonrasında e, Yemen'e, Kufe'ye ve başka bölgelere göçüyor. Hasan Sabbah kendi inanışını yaymak için bu kaleye geliyor ve bu kaleyi satın alıyor. Ardından otuz dört yıl boyunca ölene kadar bu kaleden hiç çıkmadığı rivayet ediliyor. Tamamen operasyonlarını bu kaleden yönetiyor. Şuna baksana. Nasıl bir şey ya. Evet. Ee, Melikşah burayı zapt etmeye çalışıyor, fethetmeye çalışıyor. Gerçekleştiremiyor ve Daha sonra onun arkasından bir sürü işte komutan, sultan deniyor. Daha sonrasında Melikşah tahttan iniyor ve yerine oğlu Muhammed Tapar e, tekrar kaleyi kuşatmaya geliyor. E, ardından kuşatmanın yapılacağı gün sabahında e, Muhammed Tapar'ın yastığının yanı başında bir hançer yer alıyor. E, Hasan Sabbah'ın müritlerinin e, öldürme şekli, daha doğrusu kullandığı silah hançer. Hançerle öldürüyorlar öldürecekleri kişileri. Ve Muhammed Tapar, Hasan Sabbah Muhammed Tapar'a şöyle bir mesaj veriyor. Ben seni isteseydim öldürürdüm ama öldürmek istemedim diyor ve Muhammed Tapar bu durum düşünüyor ve sonrasından kuşatmayı kaldırmak zorunda kalıyor. Manzaraya bakın. Daha tam zirveye çıkmadım bile. Manzara bu şekilde. Ee, şimdi Hasan Sabbah müritlerini e, şu şekilde kendine inandırıyormuş. Ee, önce bir haşhaş veriyor. Ondan sonra e, müritlerinin kafası güzelleşiyor ve e, bayılıyorlar. Bayıldıktan sonra başka görevliler o müritleri alıp gizli bahçeye götürüyor. Cennet bahçesi dedikleri yere. Ee, orada kadınlarla münasebete giriyorlar. Alkol, yiyecek, içecek, şarap sınırsız. Ee, bu şekilde e, bir gün geçiriyorlar. Ardından kendilerine gelmeden önce hemen tekrar bir uyuşturucu verip cennet bahçesinden çıkarıyorlar ve Hasan Sabbah'ın müritlerini e, cennete götürdüklerini düşünüyorum. Ve bu şekilde müritleri e, Hasan Sabbah koşulsuz şartsız itaat ediyor. E, mesela Hasan Sabbah'ın kalesine başka bir devlet görevlisi ya da herhangi bir başka bir adam geliyor. E, Hasan Sabbah kendini göstermek için, gösteriş yapmak için e, sadece bir hareketiyle, bir emriyle e, bir müridi kendini kaleden aşağı atıyor. Böyle bir şey yani. Hani şimdi bize çok saçma geliyor olabilir ama bin yıl öncesinde sizi cennete götürdüğünü düşünen, bunu bir de e, gerçek anlamda ispatlayan bir insan var. Cennet bahçesidir, başka bir şeydir, o ayrı bir şey ama gerçekten cennet bahçesine gittiğine inanıyorsunuz. Yani öyle bir kişinin emriyle direkt kendinizi kaleden aşağı fırlatmak. Ben yadırgamıyorum mesela o an o insanların yaptığı bu durumu. Bence çok normal düşünüyorum. Yani bin yılında yaşasam, bin yüzlü, bin doksanlı yıllarda yaşasam, böyle bir olay ben yaşasam muhtemelen ben de atlardım. <laughs> Kalenin kalan yerleri, bazı yerleri. Aa, Buralara girmek yasak. Kötü olmuş. Ama tabi buralar biraz sıkıntılı yerler zaten. Hani girince sıkıntı yaşayabilirsiniz. Bu kale Moğollar yıktıktan sonra tekrar tabi yakın zamanda restore ediliyor ve ziyarete açılıyor. Ee, buraya gelen yol da Rıza Şah döneminde yapılmış bir yolmuş. Taksici abi söyledi bana. Sağ olsun. İçi de tam olarak şöyle göstereyim. İşte bu duvarların içinde Hasan Sabbah yaşadı. Ve Hasan Sabbah öldükten sonra bu kalede bir yere gömüldüğü söyleniyor. Tespit edildiğini, tespit edilmediğini biliyorum ben. Hasan Sabbah'ın kalesi. Ama hala inanamıyorum buraya geldiğime ya. Bak oradan sonra yasak işareti koymuşlar. Şu kaleden kalanları göstereyim. Ya ama işte mesela bu kadar ünlü bir kale değil mi? Şunların falan burada ne işi var abi? Yani biraz daha düzgün olmasını ben beklerdim. Bu kale işte bin doksanlı yıllarda Hasan Sabbah bu kaleyi altı bin akçeye aldığı söyleniyor ve bu kale iki yüz elli yıl boyunca Hülagü Han gelene kadar fethedilemiyor. Bakın şimdi. Uyanmışsınız, gelmişsiniz buraya. Hasan Sabbah'sınız. Bir kalkmışsınız, bakmışsınız şuradan. Bura böyle aşağı doğru gidiyor. Tabi o zaman burada evler yok ve hava temiz yani, böyle değil. Burada bir su var. Abi bu su içiliyor, yüzünü yıka falan demişti. Yıkayalım biz de. Dur bakayım önce bir deneyeyim. Wow. Soğukmuş su. Bu suyu pek içileceğini düşünmüyorum. Çünkü çok fazla kireçli. Getirdiğim hazır su için ben. Ölmüşlerine rahmet. Burayı kim yaptırdıysa. Buraya insanlar otursun diye yer yapmışlar. Aha. Burada bir kuyu var, hemen bakalım.
Ya kuyu dedik. Kuyu dedik, oturduk. İyice kafamızı sokacaktık içine. İnsanları kandırıyorsunuz ya. İşte Hasan Sabbah'sın. İşte almışsın şarabın eline. Buradan müritler falan, cariyeler takılıyorsun. Manzara bu. <laughs> Neyse ben böyle geyik yapıyorum da şimdi seven biri falan çıkar. Böyle şeyler konuşmayalım. Oradan öyle geldim. Şu an buradayım. Babamı aradım. Ee, çünkü babam da e, işte bu e, Alparslan, Melikşah bu dizileri falan çok seviyordu. Arayayım da bir e, şeyi göstereyim dedim. Alamut Kalesi'ni. Bayağı da merak ediyordu Hasan Sabbah. Ee, birkaç tane fotoğraf çektim. Birkaç yer gezilecek yer daha var. Orada ve artık taksiye doğru gitmem gerek. İki saatte e, Kazvin'e varsak ondan sonra Zencan'a doğru bir üç dört saatlik daha yolum var sanırım. Ee, şimdi biraz hızlanma vakti. altıya beş, altıya on var. Vaktim yok, oturamayacağım burada çünkü yukarıda bayağı bir vakit geçirdim. Güzel yer. Bence görülmesi gereken bir yer. Ama bakımsız bir yer. Keşke biraz daha bakımlı, daha güzel olsa. Yani bu aslında yapılabilir. Çok zor bir şey değil. Etraftaki kiri pis toplamak da yeterli. Bakın şuralarda da yerler var. Şurada da hatta şöyle bir yarık var, su borusu var. Ee, buralara gelinmiyor. Buraları kapatmışlar. Ee, izin verilmiyor buralara. Yani bence sağlam bir arkeoloji ekibi sağlam bir çalışma yaparak burayı çok daha güzel onarabilir. Ve e, Hasan Sabbah'ın cesedini bence bulabilir. Mezarını bulabilir. Ceset demişim. Mezarını bulabileceğini ben düş düşünmeyeyim ben. Çünkü düşünür, düşünürsem tehlikeli şeyler olacak. Tamam, Hasan Sabbah'ın mezarı kapalı kalsın. Böyle daha güvenli.
min üç yüz səksən birinci ilin birinci ayın on ikisində
Ha.
bu səbt milli olubdu.
Ha, milli ta takvim anladım.
Milli təqviminə gedibdi.
Miladi takvim. Hı.
Asar milli olubdu.
Anladım abi. Şurada yazanlar ne abi? Şurayla şurası Farsça.
Bu Dej Alamut, Qale Alamutdur. Bu da şumarə səbt asar milli.
Ha. Ha, tarihini yazmış. Ha tamam abi, teşekkür ederim, sağ olasın.
Tarixini yazmış. Asar. Burada bir dənə şəkil çək.
Alamut Kalesi buradan bu şekilde böyle yoldan geldik. Tam yukarıda, e, tam şurada. E, şimdi de aşağı doğru iniyoruz. Teşekkür ederim abi.
Xahiş edirəm.